Ben biraz da onları sözü size, size dile getirmeye.
Doğru gübreleme eğitimi verildi, bilinçli tarımla üretim artışı hedeflendi.
Toprak analizi sizin yaptığınız gübrelemenin başarısını gösterdiği gibi.
Denizli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, tarımda gübrelemenin önemine dikkat çekmek için Bilinçli Gübreleme seferberliği başlattı. Doğru bir gübrelemenin insan sağlığını korumakta etkili olduğunu belirten Tarım ve Orman İl Müdürü Yılmaz Erkaya, gübre kaynaklarının doğru kullanılmasının maliyetleri de düşüreceğini vurguladı.
Çiftçilerimize daha faydalı olmak, özellikle personelimizi ve bu konudaki yetiştirici kardeşlerimizi daha donanımlı hale getirmek için ve de malumunuz olduğu üzere bütün dünyada da devam eden bu gübredeki yükseliş, gübreyi daha fazla değerli hale getirdi haliyle. Bu gübrenin de bilinçli kullanılması gerekiyor.
Çiftçilere ve personele doğru ve dengeli gübre kullanımının anlatıldığı eğitim programı Denizli Ticaret Borsası'nın işbirliğiyle gerçekleştirildi.
dört yüz yirmi bin civarında fidanı toprakla buluşturduk. Sahada araştırmalar yapıyoruz. Diyoruz ki ne kadarı tuttu, ne kadarı tutmadı. Şu anda elde ettiğimiz bilgiler, dağıtmış olduğumuz, birlikte emek sarf ettiğimiz bu fidanların yaklaşık yüzde seksen ikisi gibinin de başarı sonucu verdiğini görüyoruz. Bu da bir mutluluk vesilesi.
Konuşmaların ardından Profesör Doktor Gönül Aydın, Denizli ili topraklarının temel özellikleri, Doktor Mustafa Ali Kaptan, tarla bitkilerinin gübrelenmesi, Doçent Doktor Saime Seferoğlu ise meyve bahçelerinden tesis gübrelemesi konularında sunum yaptı.
Diyelim ki elli kilogram verdik. Toprağınızın pH'ını ne kadar düşürüyor?
Uzmanlar katılımcıların gübreleme ile ilgili sorularını da yanıtladı.